Otele önce bir böyle bira mira bir şeyler içmiştik. Prag'da güzel bir steak var. Etleri çok meşhur Prag'ın. Dedim Prag'da kasino varmış. Hadi gelin lan dedim, bir kasinoya gidelim şöyle bir 50'şer euro harcayalım, zevkimiz olsun. Neyse yine ben böyle başladık, rulet oynuyoruz. İşte 5 euro, 1 euro, 5 euro, 1 euro, al ver al ver. Bir tane grup çocuklar vardı. Abi seni Prag'ın Fatih'i ilan edelim. Kardeşim ben değil de Prag'ın Fatihi. Prag'ın Fatihi Sıtkıcan Kaplanoğlu'dur. Bak isim ve soy isim veriyorum. Sıtkıcan Kaplanoğlu Prag'ın Fatihi'dir. Prag, yani Sıtkı'nın hayatında Prag önemli bir meseledir. Sırrı Baba burada mısın? Neyse. Kasinoda bir tane çocukların böyle şeyi varmış. Bekarlığa vedası gibi bir şey yapmışlar. Bunlar Almancı çocuklar, Almanya'dan gelmişler. İşte bekarlığa veda yapmaya. İşte nereye gidiyorsunuz buradan sonra filan. Prag'da nasıl gezilir? İşte hayat nasıldır filan. Abi dediler bir sauna var çok güzel. Saunaya gidin. Dedik ki bakalım işte başka nerelere gideriz filan. Neyse işte Prag'da Saat Kulesi'nin oralar canlı oluyor filan. Bir Saat Kulesi'nin oraya gittik. Bir baktım aha derici. Dedim gireyim de piyasaları sorayım nasıl, belki mağaza filan açarız. O dericiye de gittik. Dedik abi burada nerelere gidilir filan. Bize bir numara verdi. 27 numara diye. Ya o 27 numarayı da Mertan anlatsın. Neyse o sauna club filan hepsi aynı sokakta, tamam mı? İşte kabaretler mabaretler. Biz sauna club'a gittik. Mertan dedi ki işte durun dedi, ben bir bakayım içeri. İndores tamam konuğumsun. Dedim bir bakayım içeri. Güzelse gireriz. Ben dedim ben sauna baba benim işim dedim. Ben evli barklı adamım. İster girin ister girmeyin. Ama içeriden de merak ediyorum, erkeğiz yani. Neyse perdeyi bir açtılar. Mertan'a gösterdiler. Mertan'ın eli ayağı titriyor. Bizim Mertan da biraz titrektir abi. Baba dedi giriyoruz. Hasta adam. Abi derici izlemişsin ya, aslen Geredeli falan olma ihtimalim var mı? İyi yayınlar bu arada. Alp Batur, Gerede'den çok da güzel tanıdığım abilerim var. Derici. Ama biz Manisa Kulalıyız. İzmir doğumluyum. Neyse girdik.
Böyle içerisi garipmiş yani. Ben sauna diye girdim. İçerisi çok garipmiş. Neyse saunamızı şey yaptık. Eda ettik saunamızı. Sıtkı arkadaşımızı zorluyoruz işte. Var içeride bir şeyler. Hadi yap oğlum bak. Daha hiç şeyi yok. Golü yok. Yap oğlum hadi bak ben ısmarlayacağım oğlum yap. Malsa Kula'dan kimlerdensin abi? Artoğullarındanım kardeşim. Müezzinler diye geçer eski adımız. İşte ısmarlayacağım filan. Kanka hikaye ver. Tamam tamam Baran'ım. Yapacağız, alışacağız bunları. Kızım biri artık dedi ki yeter lan dedi. Bu dedi Sıtkı dedi ileride dedi kesin dedi ipne olacak dedi. Neler yaptı kız ama Sıtkı'ya yapsın diye. Ben de zorluyorum hani şey yaptır. Hani göndersin artık dayanamasın. Yapmadı Sıtkı o gece. Allah var. Peygamber sabrı var çocukta. Biz zaten yapamıyoruz. Neyse ertesi gün baktım Sıtkı'ya kulaklardan alev çıkıyor. Abi şuraya gidelim, buraya gidelim. Mertan ölüyor. Hani hastalığı daha da şey yapmış. Sıtkı dedim kardeşim gel dedim bak dedim ben sana bugün dedim bir babalık, bir abilik, bir kardeşlik yapayım. Dedi abi dedi ben senden kardeşlik kardeşlik istemiyorum dedi. Ver parasını dedi. Ben gideceğim yapacağım dedi. Ama gitti Sıtkı. Hakkını vermiş. İki tane yapıştırmış kağıdı masaya. İşte otelin ismini. Gezmiş baba. Prag'ımız böyle geçti. 2 gün Mertan hasta geçti. Sonra Berlin'e geçtik. Mertan hala hasta Berlin'de. Berlin'de zaten hep Türk